Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte yılın son videosu ve son D L S videosu. Ee, diyeceksin ki diyece <laughs> yine söyleyemedim. Diyeceksiniz ki e bari yeni yılla alakalı hani bir şey çekseydin. Hani ben hani bayağıdır video çekmiyorum, artık bunları tamamlayayım diye ama iki bin yirmi dörtte daha fazla şey yapacağım, daha aktif olacağım diyeceğim de zaten ne olduğunu, shortslarda ne olduğunu görüyorsunuz. Bakayım mikrofon açık mı? <laughs> Bakmak lazım. Açık, tamam. İki saattir hep açık açık sanıyordum da hep böyle hatalar oldu. Şimdi ee, şimdi bu D L C'nin yirmi dörde çıkmasından dolayı küçük bir aksaklık yaşandı. Ben şey yapamadım falan filan, işte oyun, oyun silindi yanlışlıkla. Tamam mı? İşte kayıt olmamış. Ball City burası. Tamam mı? Ball City olarak oynayacağız. Ve burası da Ball Arena. Bu arada ben Ball City için şu logoyu düşünmüştüm. Ama işte şey oldu. Böyle ticaret micaret var ya hani. Onu harcadım. Full gitti. Evet, çıkmak istiyorum tamam. Şeyden dolayı gitti. Zaten bin beş yüzde başlatıyor ya. Stadyum zaten on yedi değil mi? on yedi bin aynen. on yedi bin altı yüz elli sekiz bin kapasiteli. Saçma oldu. <laughs> on yedi bin altı yüz elli sekiz. Bir matematiğim bozuldu. Neyse boş verin onu. İşte burası da bizim kadromuz. Şimdi ben kadroyu böyle yaptım. Hakan vardı. Hakan'ı şimdi o Hakan'ı seçemedik. Hakan yoktu. Hakan almak için çok denedim. Hani silindir, silindir, silindir. İlkay çıktı hep. Ne yapayım? İlkay'ı alayım dedim. Şey yaptım. Bu arada takıma tam bir, iki, üç, üç tane transfer yaptım. Üçü de biri bu, biri bu, biri de bu. Bunu transfer sayılır mı? İlkay transfer sayılır. dört diyelim. Evet, şimdi başlayalım o zaman. Maçı oyna. Estoril ilk maçımız. Bu arada ben bu bunda ilk defa oynayacağım için birazcık öğretmiş gibi olacağım.
And it's that time again. Here we are at the opening fixture of the Academy Division. Which way will this game go? It's time for this fixture to get underway.
İlkay hadi. İlkay.
Tamam. Taca çıkacak bu.
Here's Armstrong. Throw in here.
<laughs> Of.
We've lost possession.
Bak top hakimiyeti falan filan görüyorsun.
Use that. Let's get back to the action.
Görüyorsun demişim. Görüyorsunuz.
Not a good decision there. This could cost his team. Is this a goal?
Tam ortalıktı. Evet. Mükemmel orta. Şimdi Figueroa bu arada <clears throat> sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. Sesim kısık.
The assistant points his flag. It's a corner kick.
Korner. Tamam.
Corner played short.
Voleyeni. Tamam. Tut onu kaleci right.
Keeper takes control of the ball.
Tamam.
Confident pass.
Armstrong. Aslında Donnarumma vardı. Donnarumma'yı da alabilirdim. Ama ben en son kaleci seçmiştim bir ara.
Ah, that's out of play.
Ben bir ara kaleci seçmiştim. Ligde sonuncu falan oldum. Donnarumma hep gol yiyordu. Hani orta saha bence tam. Çünkü defans olmadığında, defansın kötü olduğunda aslında bu en önemlisi kaleci. Kalecinin kötü ama defansın falan filan iyiyse zaten e, adamlar gelsin sana şut çeksin.
Passing the ball really well. That's nicely played.
Orta sahadan kaleci kötüyse yiyecek zaten onu diyelim ha gol.
Great dribbling. What an opportunity! That's sensational!
Kim attı kim attı?
What a goal! He struck at such an important time here, put his team in front.
Ogume gol. Neyse ben devam edeyim.
Fantastic goal.
E zaten kalecin kötüyse diyelim sana orta sahadan bir gol at. Orta sahadan bir şut çekti diyelim.
Marquez in possession.
Onu yiyecek kadar kötüyse yani kaleci. Tamam mı? Yani öyle bir şeyse sen sonuncusun kanka ligde.
This is Tavares.
Adamlar gelir orta sahadan full atar.
Oh, determined challenge there.
Adama da antrenman gibi gelir yani.
Really good possession here.
Kabako. O nasıl içim? İs, içim. <laughs> İşim ya. İşim bak.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Aa, telaffuz edemiyorum. İsim isim ha. B.
Headed on.
Boklam. Ams Neil Armstrong.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ben direkt vursam mı ya? Aa.
And it's half time and still only one nil.
Vursaymışım keşke.
Will we see more goals in the second half?
İkinci yarıda ben bir daha şey yapacağım. İkinci yarı o zaman. Hatta ben bir ikinci yarının tam reklam çıkıyordu da o yüzden şey yaptım.
It's a second half. Some fresh changes have been made.
Abi ben bir dakika. Ben şimdi yine aralarda hep yaptığım gibi keseceğim.
It's a throw-in.
Çünkü bir maç artık yirmi dakika falan sürüyor. Toplam olarak.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Aa, ya kaptırdık onu ya.
He did well to win the ball back. Quick sub lets you make changes without stopping the game.
Harry. Yok kanka, değişiklik yapmayacağım.
Press the tick icon to enable the substitution.
Saymore, İlkay. Aa, bunların defansını hep çarpıyor. Koş. Koş Tyler. Koş Tyler. Hadi koş Taylor.
Here's Taylor.
Koş Taylor. Orta aç Taylor. Bak.
Keeper sends it long.
Taylor nerede? Taylor. Taylor. Taylor solda. Sola kimi koyacağız biz? Armstrong'u koysak. Armstrong'u koyup. Yok kanka. Bunu buraya alırız ya. Abi o nasıl bir ortaydı? İlk maçınız. Açacağız bu zaman. Mükemmel gol atacağım.
Finds his teammate.
Mükem Mükemmel gol attım. İnanılmaz bir gol attım. Aa, Taylor çıkıyor.
And the goalkeeper plays it safe.
Tamam, Taylor'ı çıkarmanın yolunu bulduk. Taylor çıkarttın mı? Tamam. Tamam. Tamam, Taylor çıkarttı.
Suarez.
Blocksam. <laughs> Koş. Girdi ceza sahasına. Vur. Vur.
Keeper's ball.
Of of of. Vursa gol olacak.
Ah, good passing on display.
Vursa gol olacak. Kabako.
It's with the striker now.
Abi vursan gol. Dokunsan gol.
That's great determination.
Bel.
And the referee calls play back for offside.
Bel nasıl offside o ya?
It's a close call, but it's been flagged for offside.
Bu nasıl offside? Çok merak ediyorum ha. Yine offside şeyiyle bakacağım. Ama bana adamı... Ha tamam. Sağ ol. Şimdi dur. Adam burada pası vermiş. Adam öne açılmış. Offside yok burada ya. Yok burada offside yok. Ben olsam offside vermezdim.
And the coach is changing things round.
Herkes pozisyon aga. Tabii yani.
Subs are coming on and changes are being made.
<laughs> Diğer tabii Estoril ile oynuyoruz değil mi? Aynen. Estoril tabii böyle pozisyonda gelip gol atsaydı offside derdik tabii.
Lovely pass.
<laughs> Bizim takım değil ya o yüzden.
That game was too close to call, but they just found the edge to win by the slimmest of margins.
Ya! Girdik ceza sahasına, ilerliyoruz.
No doubt in my mind with that decision.
<laughs> Bu adam ikinci golünü aç.
This player's been outstanding and deserves being named man of the match.
Ya İlkay yazıklar o. İlkay topa da dokunamadı bu arada bak. İlkay topa da dokunamadı.
Bunun gibi Burnley, Manchester United. Biz çıkamayız bu grupta. Zaten Paris'te eşleşmiştik geçen. iki bir yani, o da ikiden bire yani. bir sıfırdan bir bir yaptık, o da iki bir yani. İkinci maça geçelim. Ama ben ikinci maçı özet gibi yapmak istemiyorum. Bu arada aynen. Abi şimdi bak ben bunun şey yapmak istiyorum. Kaç çok uzun sürecek biliyorum ama ben yine ikinci maçı yapacağım. Ee, ben yani şey yapacağım. Konvertimine bronz kupa yok. Bak, Burnley, Fulham, Manchester United. Hepsi bili, bili, biliniyor aga. Ben bunun hepsinin maçını yapacağım. Bilmem kaçıncı falan filan. İşte falan filan kaç kaç maç işte falan filan işte onun özet gibi şeyini yapacağım. Bunu da şey yapacağım şimdi. Ondan sonra bit videoyu kapatacağım yani. Abi bizimki aynen bu. Bu hayır, deplasmanda değiliz. Biz buyuz. Adamlar gelsin deplasmanlarıyla oynasın. Ne bunların deplasmanı? Beyaz. Aa!
Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how they'll line up.
Andre'yi mi gördüm ben?
Well, let's see how the teams line up today. And the home team have been announced.
Andre'yi mi gördüm ben? Ben Andre'yi mi gördüm? Abi Andre'yi.
And this is the selection for the away side.
Andrade. Aa. Andre demişim. Andrade. Abi.
Well, let's get going with today's game.
Aa. Ya. Bloksam, bloksam.
He's got the ball at his feet.
Abi çok güzel çalındı. Bu gol.
What a chance! A diving save.
Ya benim gol dediklerim hep offside ya da kaleci tutuyor yani.
Flicked it forward.
Kaleyi bir türlü yani kaleyi buluyor yani. Bu kaleyi bulmadı.
Here's Armstrong.
Neil Armstrong.
Surely now!
Neil Armstrong.
Nifty bit of footwork there.
Armstrong uzak.
Is this the moment? The finish was just off there and it's wide. Let's take another look at that.
Az önceki Armstrong'un hani şuna inan inanın ki yorumlar yok. Yorum. Aa.
Headed on. It's back with the
Oo, Barista. Bu Barista mı?
Fernandez.
Fernandes bu arada. Şey yapıyor hani durdurup murdurup şey yapıyor mu işte. Az önce Andre'nin içini bir şey yaptım işte o.
Safety first, back to the goalkeeper.
Bel. Neto.
He loves to run with the ball.
Neto. Roberto. Bir yemeyelim ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tamam. İlkay. Yoksa İlkay çok bir şey yapamadı abi.
Passing the ball really well.
İlkay'ı aldığıma pişman oldum.
The goalkeeper eases the pressure.
Kaleci olsa out. Bu arada net. Out'a gider yeni ses başlar.
Here's Fernando.
Çok hızlı git. İnanmak bence daha mantıksızdı. Bak.
Here's Taylor.
Bak bak bak. Bak bak Taco Bell. Taco Bell. Ben bunun lakabını taktım kanka.
Is this the moment? There was way too much power on that shot.
Orta açma değil mi C? C orta açma değil mi? Aslında şutluk da pozisyonluk da şut atmayayım dedim.
The goal kick taken short.
Orta için.
Ah, quality defending there.
Neto. Habib. Habib mi?
The ref has to do something here. And that foul warrants the first booking of the match.
Habib. Habib deyince aklıma şey geliyor. Habibler. İstanbul'da var ya havalimanına giderken.
Well, not too many talking points in that opening forty-five minutes.
Şey çıkıyor işte.
Let's hope the half-time team talk conjures up some better play in the second period.
Habibler. Şimdi bilmiyor, bilmiyorsanız dur bak. Sağa koyacağım şimdi bekle. Koydum.
Some new players are on the pitch.
Şu <laughs> Habibler.
Can they make an impact, though, in this second half?
Aslında tabelasını
Great understanding between this team.
hani kendi çektiğim tabelasını koymak isterim de kendi çektiğim yok.
He steps up to steal the ball.
Ya öyle bir atma, öyle atma ama İstesem şut çekerim o zaman.
Keeper collects.
Biz berabere kalacağız. Biz bu adamın ayarını yapmamız lazım.
Good interception.
Adam ayarsız oynuyor ya.
Oh, well intercepted. They're struggling to string their passes together.
İlkay o nasıl kontroldü bu arada?
A missed challenge there. Here's Andrade.
Felipe Andrade. Abi Andrade ya. Tacı attı. <laughs> Kendi kendine.
Time for some fresh legs, maybe.
Kaleci atayım ya.
The players are warming up.
Kaleci.
And back to the goalkeeper.
Böyle yavaş mı atalım illa?
Oh, this is crisp passing.
Aynen illa öyle atacağız <laughs> herhalde biz bu adam.
The scores are level, but they want to find a way through.
<laughs> Çıkma. Çıkma. Çıkma, linç ederler.
Throw in here. Both sets of players have had their fair share of the ball.
Aa hiç durdurmadım burada.
He did well to win the ball back. The manager is bringing two players on.
Bizim ilk şutumuz herhalde. Maçtaki hani beş şuttan bir tanesi bu herhalde.
Booted forward by the keeper.
Maçta en az beş şut var. Yarısı. beşi de bizim bu arada.
Ah, good passing on display.
Adamlar şut çekmedi. Çekemediler zaten, adamların birkaç tane hata oldu.
Not long left. Will anyone score?
Birinde zaten Andrade şey attı.
Back to the keeper.
Taca attı onu.
The referee indicates a corner.
Bu adamlar neyin peşinde?
Excellent defending to block the shot.
Hadi. Oh!
Oh, not the best effort there.
İzleyeceğim, izleyeceğim. Lütfen bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Ya boş kale. Ya niye şekil şukul deniyorsun ya? Niye şekil deniyorsun ya? Vur işte şöyle ama abi. Aslanın güzel golü. Ama yok yok yok.
They've tried many shots, but just can't get a goal.
Biz net berabere kalacağız. Hadi.
He dribbles the ball forward.
Haydi. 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 Dur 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 dur.
Hernandez with the tackle.
Ama <laughs> dakika seksen dokuz.
It's a throw-in.
iki verdi, iki verdi, iki verdi, iki verdi.
Good defending there.
Yapma ya. Of. Of. iki verilir mi ya? Bitti bu arada, bitirecek. Topu benim aldığım gibi bitirecek.
Perfectly executed.
Ben alır almaz bitirecek bak gör. Alır almaz bitirecek. Ya da gol atacaklar adamlar şimdi ya.
And the referee blows the final whistle.
Bitirme. Bitirme ya. Yine hatanın ortasında bitirdi yine.
It's a muted atmosphere today after a nervy performance by both teams. Oh, fantastic effort from him.
Abi.
Well deserved the Man of the Match award.
Ay, kendi sahamızda ya. Kendi stadyumumuz, stadyumumuzda ya. Olmaz olsun ya. Olmaz olsun ya. Ya şimdi arkadaşlar şey çok uzun sürdü. Pasta bir yerde ben kendim oynayacağım. Bakayım yine şey var mı? Neydi? Nijmegen yine var. Tamam. Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. iki bin yirmi dörtte yüz abone olmak istiyorum.
Bu iki bin yirmi dörtte yüz abone olmama yardım eder misiniz? Diyorum, like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben ortalarda söylemeyi unuttum. Mükemmel. Ee, ben şimdi en başa bir tane intro hazırlayayım geleyim. Videoyu izlediğinizde intro vardır da. Ya ben bunu yılbaşından aslında sonra da yüklemiş olabilirim. Yani iki bin yirmi dörtte de yüklemiş olabilirim.